İçini ve dışını detaylı olarak çekeceğim. Çünkü bu çadırımı satacağım Allah nasip ederse. Çekilin. Allah'ım her yerdeler. Önümde, arkamda. Gözümüz aydın. Artık yeni gelen tavuklarımızla beraber yavaştan pik seviyesine çıkıyoruz galiba. Evet sevgili arkadaşlar, yeni videomuzdan merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 4 günden beri aşağı yukarı gece gündüz yağmurun etkisindeydik arkadaşlar. Hiçbir işlerimi yapamadım. Yani olduğu gibi en son çektiğim videoda ne gördüyseniz bahçe ve kümesle alakalı tüm hazırlıklarım onunla beraber tamamen kaldı arkadaşlar. Günlük yaptığım rutinlerimden başka hiçbir iş yapamadım. Allah'tan gelen bahar yağmurları, hiçbir lafım yok. Aksine de yağmasını isterim. Sadece önümüzdeki günlerde çadırın kurulumu olacak. Umarım önümüzde 4 günlük bir süreç var. O güne kadar umarım toprağın üzeri kurumuş olur. Sadece bu 4 günlük süre içerisinde yağmur yağmazsa kendi açımdan çok güzel olur arkadaşlar. Bir taraftan tam bahçenin arasındaki yürüyüş yolundayım arkadaşlar. Biberimizi diktik, domateslerimizi diktik, patateslerimiz, marullarımız, börülcelerimiz, taze fasulyelerimiz dikildi bir taraftan. Daha da yeni arıkları açıp da yapmaya devam ediyoruz. İleriye de salatalıklarımızı diktik. Tabii şu sıra kümes ve tavuklarla alakalı hazırlıklarım çok olduğu için hiç bahçe kısmı ile alakalı video çekimi yapamıyorum arkadaşlar. Aslında bahçe videolarını çekmemi isteyen arkadaşlar da var ama yapacak bir şey yok. Orası da bana bakıyor. İlk defa bugün hava açtı. Onunla birlikte işte bugün de ilk videoyu çekeceğim. Aşağı yukarı neredeyse video çekmeyeli de bir hafta oldu. Sağlık olsun. Şimdi bugünkü videonun en başında arkadaşlar kullanmakta olduğum ve sökülecek olan çadırımın içini ve dışını detaylı olarak çekeceğim. Çünkü bu çadırımı satacağım Allah nasip ederse. Piyasa fiyatının yarısına uygun fiyatına vereceğim arkadaşlar. O yüzden ki çekeyim. Almak isteyen dostlarım da kulağına kar suyu kaçırmış olayım. İlk önce videoya başlarken de Çadırımızı çekelim. Yapılacak olan işlerimizi de ondan sonra yapalım. Ardından yumurtalarımızı toplarız, yemimizi doldururuz derken gene böyle video çekelim. Çünkü bahçenin içi vıcık vıcık çamurken çok fazla ekstra video çekemiyorum arkadaşlar. Videomuza başlarken de sevgili arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı ve aşağı yorumlar kısmına yorumlarınızı mutlaka yazmanızı bekliyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Yavaştan çadırın oraya geçelim. Evet, şöyle geldik. Bu çadırın arka kısmı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 7'ye 10 ekonomik sistem bir çadır arkadaşlar. Arka tarafına ben kapı da açtım. Sağında ve solunda yan taraflarında ikişer tane penceresi mevcut. Önde ve arkada da ikişer tane küçük pencereleri mevcut. Bunu kendi isteğinize göre büyütebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ön tarafından da devam edelim videomuza. Hemen girişin üstünde bir tane 40'lık fanımız mevcut. Bu da içerisinde. Şu şekilde. Hayırdır toplanmışsınız buraya ha? Hayırdır? Oo, karşıya coşturmuşlar. Karşı folluklar coşmuş arkadaşlar. Maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Güzellik, ne haber? Ha, ne haber? Canım benim. Yerim seni. Uy, canım benim. <laughs> Evet, kızların da son durumu bu. Evet, çadırın içerisinden kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere 7'ye 10 ekonomik sistem çadırımız bu şekilde. Eşek semeriyle satılır hesabı. Kapı girişindeki 40'lık fanı. Ondan sonra tepedeki ışıkları falan 4 tane gün ışığı taktırmıştım. Ondan sonra iki boy nipel sulukları sağda ve solda. Daha sonrasında gelen arkadaşa belli olmaz, birkaç tane folluk ikramı yapabilirim. <laughs> Hatta şunu da dahil edeyim. İki tane burada tüneyimiz var. Geçen yıl yaptırmıştım. İki tane böyle ben köşeye yasladım. Çadırın fiyatının içine bu iki tane de tüneyi beraberinde vereceğim arkadaşlar. Şu taraftan da göstereyim şöyle. Şu köşeden de. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar çadırımız bu şekilde. Almak isteyen olursa bana yorumlar kısmından özelden yazabilirler. Ben de iletişim numaramı kendisiyle paylaşıp benimle iletişime geçebilirler. Üstelik söktürme derdiniz de yok. Buradan sökülecek. Ben de bahçenin bir köşesine koyacağım. Onunla alakalı da ekstra bir maliyetiniz yok arkadaşlar. Söktürme parası yok. Şimdi üzerinden tekrar geçelim arkadaşlar. 7'ye 10 70 metrekarelik çadırımız. Kapı girişindeki 40'lık fanımız. İki boy sağda ve solda nipel suluklarımız. Tepedeki 4 adet ışıklarımız, gün ışığı aydınlatmaları. 2 adet tünek vereceğim. Evet, çadırımızla alakalı genel bilgiyi bu şekilde sizlere vermiş oldum. Şimdi yavaştan günlük yapılması gereken işlerime geçeyim. Yumurtalarımızı toplayalım, yemlerini dolduralım vesaire. Ama tavuklarımızı dışarıya salamayacağız. Dışarısı tamamen bataklık çamur arkadaşlar. İçeride 2 gün daha oyalanmaya devam etsinler. Çekelim bakalım. Nereden başlayalım? Buradan başlayalım değil mi? Kapı girişinden başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Of, çok gürültü var, çok. Duymuyorum. Çekilin. Allah'ım, her yerdeler. Önümde, arkamda.
Oo, malumun ilanı. Su deposunun arkasında olmaz mı hiç? Çekil bakayım. Evet sevgili arkadaşlar. Gözümüz aydın. Artık yeni gelen tavuklarımızla beraber yavaştan pik seviyesine çıkıyoruz galiba. Normalde bir kovayı tam doldururdum. Artık ikinci kova da tam dolu vaziyette alabiliyoruz çok şükür. Ama bugün özellikle 150 adet Nick Brown'dan kaç adet yumurta alacağım? Onu soranlar oldu özellikle. Bugün onu netleştireceğim. Gideyim şimdi onları bir kolleyeyim bakayım kaç adet olmuş. Şimdi büyük yumurtalarımızı buna koyalım. Kahverengileri buna koyalım. Kirlileri de zaten ayırırız. Onları sileceğiz. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, bunların içinde de tinted koralların küçük yumurtası kaldı. Onları şu anda bu videoya dahil etmeyeceğim. Çünkü rastgele gelişti. Bugün videoyu çektiğim gün itibariyle Nick Brown'ların geleli tintedlerle beraber 52. gün. 52. günde renkten dolayı en azından Nick Brown'ların yumurtasını yüzdesel olarak bir hesaplama yapabilirim. Şöyle bir koli 30 adet. 30, 35, 40, 45, 49. 49 adet Nick Brown yumurtası var. Bu da 150 adette aşağı yukarı %33, %34'e tekabül eder arkadaşlar. Yani 52. günde %33, %34 verim arkadaşlar. Bundan sonrası hızlıca artacaktır. 1 kilonun altında gelmemiş olsa bile ilk 2 ayı tamamen cebinizden yedireceğinizi hesap ederek arkadaşlar iş yapın. Bunun da hesabını böyle yapmış olduk. Bahaneyle yağışlı havalardan dolayı bir haftadır video çekemiyorduk. Böyle bir videoyu araya sıkıştırmış olduğum iyi oldu. Kendim de yüzdesel anlamda tavukların geldiği günden beri olan yüzdesel hesabını da yapmış olduk. Böyle bir video oluşturduk sizlere. Kısa olabilir. En azından gene aydınlatıcı bilgilerin olduğu bir video oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Buraya kadar izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Arayı çok açmamaya çalışacağım ama elimden geldiğince arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.